Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte masterpass hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Hesabınızın silinebilmesi için masterpass Türkiye et mastercard nokta com e-posta adresi aracılığıyla masterpass ile iletişime geçebilir. Hesap silme konusunda destek alabilirsiniz. Hesabınızın kalıcı olarak silinmesini belirttiğinizde detaylı olarak erişim bilginizi vesaire hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.